Evet herkese merhaba arkadaşlar, ben Hazar. Bugün sizlerle yeniden bir V S bir atacağız. Bu sefer yanımda Kerem yok, Yusuf var. Yusuf, e, hoş geldin kanka. Ama zaten bir sorun da olmuş. Yani sorun da olmuş. E, o da Yusuf'un mikrosu nedense çalışmıyor. Mikrosunu da yeni, yeniledikten sonra yani konuşa konuşa Yusuf'la oynayabiliriz. Ama yine de bir şey değil. Zaten. Nerede? Lan sen ooo saklanmışsın. Az seni öyle. Geber. Hayır. Hayır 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 hayır. Hayır. Of ya. Ya benim taktiklerimi yapıyor. Sen bu adama bak ya. Benim. <laughs> Of ya. Yeniyor beni. Benim taktiklerimi. <laughs> Kerem'i lan ne kadar yaktım. Bu sefer yakamadım. O ben de yakamadım. Gel. Gel buraya. Gel buraya. Ya olta kullanma, olta. Olta kullanma. Evet. iki bir. Ee, round üçten sonra oyun bitiyor yani öyle. <laughs> İkimiz de varlık ettik kanka. <laughs> Evet iki iki. <laughs> Evet son kanka. <laughs> Nasıl lan? <laughs> Zavi. Az kalsın düşüyordum kanka. Hayır. Evet ben. Ben lan. Ne kadar kalp bir, bir tam o bir yar bir yarım kalp kalmış. Bir tam yarım kalp. Böyle. Gel gel kanka. Yeniden. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, yeniden P V P atacağız. Bakalım bu sefer kim kazanacak, kim alacak. Belki kanka bak şey yapalım. Ee, yapalım bak. Ee, üç round olsun mu? iki tane yok, üç tane. Bir, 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 yani. Tamam. Kanka şey üç round olsun bence. Sen ya korkak kork. Ya lag oldu sanki. Harbiden lan durmayacağım. <laughs> Mal değilim, canın azaldığını dur söyle. Vay, vay. Bak kendisi bana dur söyle, sonra bana kendisi saldırıyor lan. Kanka üç olsun. üç round. Bu bittiğinden sonra bir daha da oynayalım. Ya ikimiz de... Vay. <laughs> Vallahi hack değilim bak, videoda da izlersin. Ee, istersen E tuşuna falan basayım. S K basayım. Videoda bak izlersin, tamam mı? Ya <laughs> bana kızdı lan. Uyuz oldu bana. <laughs> İntikam alıyor benden. <laughs> İkimiz de yan yana. Gel lan of. Ee, bu arada arkadaşlar bayağı zamandır lan. Lan niye hiç sen olmadı? Aa tamam, iki ikiye kaldık.
Ee, bu arada arkadaşlar video neden gelmiyordu? Yani kendi odamda yok. Öyle yine kazandım. Yok. Oh ya, bu sefer ka- sen kazandın. Bir bir. Ee, yani kendi odamda yok da odada da ses falan oluyor. Arkada ses geliyor, onun için de video çekmek istemiyorum. Ee, şimdi gel. Gel kanka. Joy kırk beşe girelim mi? Tamam. Ee, gel. Oha, haritaya oy verdik onu lan. Bilmiyordum. Kanka kaça vereyim? Ya ikiye verdim. İkiye oy verdim. Bunu oynamıştım ben. <laughs> Kerem'le oynamıştım bunu. Bu arada arkadaşlar e, e, sesim değişik gelebilir. Bak şimdi sesim değişti. Harbiden sesim değişti. Hastayım. E, sesim değişmesi ve hasta olduğum için kusura bakmayın arkadaşlar. Lan! Hey misin? Harbiden bana uyuz oldu. Uyuz oldu bak. Lan nasıl yenemiyorum seni? Hayır. Of. Kanka bence <laughs> dört, dört, dördüncü defada oynarız mı? Al işte bu olmuştu. <laughs> Za za. <laughs> Tamam, küfür ettim. <laughs> Za. <laughs> Ya hiç Kerem'i böyle trollememiştim ya. <laughs> Harbiden güzeldi. Kanka lag değildi orada bak. Orada lag yoktu. Bak orada lag yoktu, sana söylüyorum. Of ya, şimdi ben mallık yaptım.
Hadi alırız. Alırız. Ya videoda bak beni rezil etme lan. Rezil etme bana. Tamam mı? Evet, kazandım. G G. Evet arkadaşlar, ben burada e, iki bir kazanıyorum. iki bir kazanıyorum Yusuf'u. Ee, ya nasıl da muhteşem ya. Beni <laughs> Evet, gel sen de benim ardımda. Ee, videonun sonuna başlıyorum. Evet, arka-, e, evet arkadaşlar, videomuzu eğer beğendiyseniz like atmayı ve yorum at- atmayı unutmayın. Hadi bay bay.